Ay çok tatlı, küçücük.
Gel. Ama önce seni ilk dert ortamla tanıştırayım. Yavaş yavaş gel.
İlk derken? Sen ne zaman yaptın bunu?
Hmm, on dört yaşımda. Hatırlıyor musun? Uludağ'a gitmiştik okul gezisine. İşte oradan dönüşte. Burayı şey, e, yani bunları annemler dikmiş. Ben de gelirdim işte. Bunlarla dertleşmeye, özellikle bununla. Sonra da baktım ki uğur getirdi. İşe yarıyor. Yani görüldüğü üzere. E, o zaman dedim bir tane de geleceğimiz için dikeyim. Çocuklarımız için. Çocuklarımızın çocukları, yani torunlarımız. Hatta torunlarımızın torunları. Bu ağacın altında otururken şöyle desinler istedim. Vay be. Dedemizle ninemize ne aşıkmış ha.
Kulağa muhteşem geliyor.
Muhteşem olan sensin. Hayatıma bütün muhteşemlikleri katan da. Hayatıma kattığın tüm muhteşemlikler için sonsuz teşekkür ederim.
Sen bu zamana kadar nerede saklıyordun acaba bu romantikliği?
Aslında senin kocanda ne cevherler var ama işte biraz öküz biliyorsun kendisi. Evet. Biraz ifade özürlü de.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Ama sen yine de yabana atma.
Atmam.
Ah be oğlum, bir izin versen de sarılsam işte.